Hepinize merhaba arkadaşlar. Flatout iki oyunundaki ikinci bölümümüze geçiyoruz. Bugün sizlerle e, ikinci bölümde yine beş yarış yapacağız. Hedeflediğimiz arabayı birinci videoda söylemiştim. Bu arabayı almak için savaşıyoruz arkadaşlar. O zaman yarış başlasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarış bayağı heyecanlı başladı. Tabii ki alacağız. İşte bu. Slam, gördüğünüz gibi bir yıldız aldık. Vur kır parçala bölümümüzün adı. <laughs> Birinci turu liderlikle bitirdik. Geliyor. Geliyor. Ne diyorlar? Metal, brutal. <laughs> Tam gaz gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun sizi içine alıyor yani. Resmen alıyor. Kenara çekelim. Yes. Gördüğünüz gibi Ghost yine birinci sırada. Devam. Bir slam'imiz var arkadaşlar. yüz C R aldık. Buradan bir şey alamamışız arkadaşlar. Listede yokuz. Devam. <laughs> Birinci olana kadar odaklanalım arkadaşlar. Eyvah. Bir şey alamadık. İşte bu. Devam. Parçalayacağız demiştim arkadaşlar size ileriki bölümlerde. Öndekine de yetişebilirsek onu da parçalayacağız tabii ki. Oo, arabalarımız aynı. Buradan nitro yükleyelim. Devam. Buradan önüne geçeriz artık. Ya da biraz bekleyelim, önümüze geçsin. Oo, vurmayın. Dur lan. Sofya, akıllı ol. Evet. Parçalıyor muyuz arkadaşlar? Parçalayalım. Ah be. Kaçtı. İşte şimdi. Yes.
Nitro yüklüyorum arkadaşlar. Oyun hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımız daha yeni biliyorsunuz ki sizlerle birlikte kalkınacağız. Geliyor. Vurdu. Oo, gel bakalım buraya. Katie. Şimdi indiriyoruz arkadaşlar. Yetişirsek tabi. Yanlış yerden gitti. Oradan indiremeyiz. İşte böyle. Allah. <laughs> Duvara tosladık arkadaşlar. Oo, akıllanmamış. <laughs> Umarım ses yüksek değildir arkadaşlar. Oyunun sesi rahatsız ediyorsa yine onu da tabii ki yorumlarda belirtin. Her şey sizin için. Kanalımızı sizinle birlikte şekillendireceğiz. Gördüğünüz gibi yine fark attık. Arkamızdakiler daha köşeyi dönemedi. Çok iyi değil mi müzikler? Yes! Oo, <laughs> bak Slam'den iki yüz, Power Hit'ten dört yüz, Super Flip'ten iki yüz almışız. Totalde sekiz yüz. Bakıyorum buradan yine bir cacık alamamışız arkadaşlar. Devam. Üçüncü yarışımız. Uçuyoruz. Yuhuu.
Vur. İşte bu. Oo, Jason'a bak. Bir kişi önden kaçmış arkadaşlar. İkinci sıradayız şu anda. Uyanığın biri kaçmış önden. Bak. Sofya. Sofya gel bakalım. Kaçtı. Geç geç geç. Geliyorum. <laughs> Çok iyi. <laughs> Eyvah. Geliyor. Gördünüz mü? Birinci videoda size söylemiştim. Jason ve Jack. Birinci sıra için savaşıyorlar. Ama tabii ki Ghost'u geçemeyecekler arkadaşlar. Bekleyelim. Hayır hayır, kavga etmeyin çocuklar. Eyvah be. Vuralım mı? İşte bu. Son tur, inanamıyorum. Birinci olmamız lazım arkadaşlar. Ellerinden geleni yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ama haritaya bakın, takıldılar. <laughs> Artık bizi geçebilecek bir baba yiğit göremiyorum. Hadi bakalım. Yan yan arkadaşlar, yan yan. Yan yan giremedik tabii ki. Devam.
Dördüncü yarışımız arkadaşlar. Kıyasıya rekabet. Kıran kırana. Bizi de yoldan çıkardın. Fark eder mi? Asla. Birinci turu ikincilikle geçtik. Bunu kabul edemem. Geliyorum. İşte bu. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bir sürü yıldız aldık. Saldır. Jack yine önde. Jack başımın belası. Git buradan saman. Ah! Panik yok, panik yok. Panik yok arkadaşlar. Her şey istediğimiz gibi. Çok temiz bir atlayış oldu. Kate arkamızda. Arkasından Jason geliyor. Orası tıkandı. Sadece Katie var arkamızda şu an arkadaşlar.
Offroad'dan hallice bir yarış gerçekleştiriyoruz. Katie arkada. Güle güle Katie. Eyvah. Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Şu an bizi geçebilir. Geçti. Lanet olsun. İnanmıyorum. Son dakikada böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bunun intikamını öbür yarışta alalım mı? Evet. dört yüz C R almışız. Burada yine resmimiz yok. Devam edelim. Hala birinci sıradayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın madalyalar tak tak tak. Bir tane gümüş var. Nazarlık. Hadi bakalım. Burada alacağız arkadaşlar. Herkes gitti. Ama bilmiyorlar ki gemiyi en son kaptan terk eder. İşte bu. Crash out. üç yıldız aldık arkadaşlar. Duvara. Dördüncüyüz şu anda. Saldır. Uh. Bu yarış çok zorlu arkadaşlar. Jack'i geçemiyorum. Yanlış yol gençler. Oo. Neler yapıyorsun sen? Arkadaşlar inşallah motor sesi sizi rahatsız etmiyordur. Ediyorsa yorumlarda belirtin. Tehlikeli. Dubalar canımızı sıkıyor. Sofya yine yanaştı. Sophie.
Hayırdır ya? Yine son dakika golü yiyeceğiz herhalde arkadaşlar. <laughs> Güle güle. Nitromuz az arkadaşlar. Onu oyun bitimi son dönüşe saklıyorum. Biliyorsunuz son dakika ikinciliği aldık. Hayır hayır hayır. Devam, saldır. Saldır. İşte burada. Kenardan kenardan indirelim şu direği de. İşte bu. Yani. O beş yüz kağıt gelmiş buradan arkadaşlar. Burada yine bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bugünkü derbimizin de beş yarışlık bölümünü tamamladık. Kupamızı aldık. Kupamızla birlikte bin yedi yüz C R paramızı da verdi. beş bin yüz C R'miz oldu. Tabii ki bunu biriktireceğiz, harcamayacağız ve hayalimizdeki arabayı alacağız.
Watch him become a god.
Evet arkadaşlar, bugünkü yarışlarımızı da tamamladık. Ee, beş bin yüz C R paramız oldu. elli üç bin biriktirmemiz lazım biliyorsunuz ki hedefteki arabayı almaya. beş yarış bitirdik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımız daha yeni. Abone olmayı, videolarımıza like atmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.